Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamit. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Paper.io 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like attıysanız hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi oyunumuza başladık. Arkadaşlar bu arada yakında Facecam'li video gelecek. Facecam'li videoyu başka... Aa, yandık. Oyunun sesini kısalım. Heh, tamam. Şimdi mesela birisini yakmayı göstereyim size. Hop, böyle daha tam olmamışken birisini yakabiliyorsunuz. Yani yanıyor o insan. Şöyle göstereyim bak, bir tanesi bize dalmış. Hop, aldık onu. Bak, kendisine çarptı. Kendine çarpınca da oluyor. Öbür türlü birisi sana şey yaparsa da oluyor. Burada üçüncüyüz biz şimdi. Ben ismim player değiştirmedim ben. Şurada da lan şuraya git şuraya. Lan. Bak şurada da şu var. Böyle geliyorsun. Sen de 2-3 kat büyütüyor. Hop, seni aldım. %6,4 ile benim şu an birinci. Rekor kırmaya çalışacağım. Dün %60'lara 50'lere geldim de. 9.26'yız da. Daha yeni yandık ama benim bir tane hakkım vardı. O yüzden bir şey olmadı. Bir şey olmamış gibi devam edelim. Anam hayır hayır. Oh, biz aldık, güzel. Korktum bir an. Şöyle sol aşağıda da sol altta da bir tane harita var. Oradan yerinizi, adamların yerini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani oyunun mantığı biraz basit. Şunlar şuradan şunu alayım. Hayır ya. Neyse devam edelim. %16 bize en yakın, %6,28. 6,45 oldu. Ama hala bize çok yakın değil. Şöyle biraz yeşilden biraz alalım. 5.94 oldu. 5.55 oldu. Hayır. Hayır. Neyse. Bu arada Uganda şehrindeyiz. Devam edelim. Şöyle o güzel. Direkt büyük başladık. Büyük başladık. Büyük oynayacağız demektir bu. Hop. Aldım seni Pikachu. Şöyle. Dibimde adam var mı? Var. Ama biraz geniş açıdan alacağım ve şunu da şey yapayım. Double kill oldu. Güzel. Aha, üçüncü kill. Çok iyi. Ya istemiyorum kardeşim, istemiyorum. İstemiyorum. Hop, şöyle şuradan.
Kırmızı, hayır hayır hayır. Güzel. Kırmızıyı aldık. Çok iyi. Hayır. Neyse, bu Uganda şehrini ele geçireceğiz. Şöyle adamı takip edeceğim. Adamı takip ettim ve enayi gibi öldü. Şöyle biraz alalım. Hop. Çok iyi. Şöyle ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ilerleyeceğim. Zaten dibimde adam var ama olsun. Ana, ben başka tarafa bakıyormuşum lan. Devam edelim. Şöyle. Aa, iyi yerde doğduk. Hemen birisini öldürdüm. Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Bakın. Kendinize çarpınca biliyorsunuz. Devam edelim şöyle. Hayır, ben yandım. Şöyle devam edelim. Hop. Kilimizi aldık. Hemen başlarken kendime çarptım ya. Böyle bir şanssızlık olamaz. Aa, aynı yerde oldum. Güzel. Şurada. Aa, ya nasıl ya? İlk ben çarptım ona. Neyse. Oha. Burası neresi? Şöyle bana ait olan yerleri alayım derken oba. Çok büyük bir adam gitti. Allah rahmet eylesin. Aha. Gel buraya. Hop. Bayağı büyüttük. Aha, şu pembeliği aldım. Ya kendime çarptım, adamı öldüreceğim diye ya. Şöyle bir şanssızlık olamaz. Aha. Şu maviliği gözüme kısırdım. Aa, lan ben de öldüm. Devam ediyoruz şöyle. Ay güzel. İyi başladık. Baba. Hayır. Ben adamı öldürdüm zannediyorum. Neyse. Adamın ismi Pipi'ydi la. <laughs> Şöyle. Şöyle köşeden gideyim. Hayır ya, yeme. Güzel. %3 verdik. %3 de yani. İade ne oğlum? İdare eder. Sal. Salı aldık. Ya istemiyorum. Eagle A midir nedir? Aha. Bakın arkadaşlar, arkamda beliriyorlar. <clears throat> Bu düşmanı tahriş etmek için, yani ben 3 kişi öldürdüm demek. Ama rakiplerde gözükmüyor. Çünkü rakipler NPC. Gerçek değil şu an. İnternetsiz oynuyorum bu oyunu. Şimdi rakipten iyice çaldık. Rakibi de bize öldürdük. Şöyle. Buradan çok iyi. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Benim bu adamı bir şekilde öldürmem lazımdı. Aha. Direkt böyle başladık. Çok iyi. Aha. Senden intikam alacağım lan. Şöyle. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Şöyle şuradan geçelim tekrardan. Hayır ya. <laughs> Neyse, Uganda'yı alıyoruz artık. Şöyle yavaş yavaş büyüyelim. %55, %3. Hayır ama bak, küfür edeceğim. Aha, ben öldürdüm. Çok iyi. <clears throat> Böyle devam edelim oyunumuza. %2'yiz daha ya. 2 bile olamadık daha yani. Hop. Bu kim lan? Aa, vurdum vallahi, öldürdüm. Aha, şuradaki Pikachu'yu da. Ne? Hayır ya. Ay güzel. Hop. Ben bunu çok kötü şey yapacağım. Aha. Oy. 2 kill aldık. Üstüne bir de 1 kill daha.
Hop, %6 verdi. Ay güzel. Şöyle çok iyi ya. Aşırı iyiyim şu an. 4 kilim var. Hop. <clears throat> Bak şimdi ne yapacağım. Burada şu sarılı olmasa çok iyi olurdu. Sarılı bitirdi beni ama olsun. %100 artık Uganda benim. Şöyle ben 3 tane şeyim var. Bir kırmızı, bir kırmızı, başka yok. Ve ben kırmızı benden çok daha büyük. Kırmızı sol tarafı ele geçirmiş durumda. Bense yeni yeni güçleniyorum. Türkiye'yi aldım. Türkiye'den İsrail'e geçtim. İsrail olduğunu bilmiyordum. İsrail'den buraya, Mısır bura. Mısır'dan buraya, buraya. Ondan sonra buraya, bir de burayı da aldım. Böyle genelini aldılar, onlar aldılar. Ama şurası ve şu bulunduğumuz yer ve şurası onların da ben ele geçirdim. Çok iyi oldu bu. Şu ikisini de ele geçirmem lazım. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Ben burada videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup like attıysanız.